Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler'e teşekkür ediyorum. Çünkü bizim özellikle Düzyayla mahallemiz Tokat'a sınır, Aybastı'ya sınır, Reşadiye'ye sınır bir mahallemiz, büyük bir mahallemiz. Yani 1974 yılında kurulan ilçemizin en eski belediyelerinden bir tanesi ve en büyük mahallelerimizden bir tanesi. Kısa bir sürede de Düzyayla mahallemizin yol sorunu bitireceğiz.
Daha önce biz buradan affedersin katırın kuyruğundan tutarak geçiyorduk. Devrilmesin diye hayvanlarımız. Ama çok güzel bir hizmet.
Daha önce yollarımız çok kötüydü. Ne diyeyim, site bize yoldu. Gidemiyorduk. Ama şimdi Allah razı olsun hepsinden. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Memnunuz belediyemizden. Büyükşehir Belediye'mizden Allah razı olsun.
Allah sebebinden yapandan yapın Allah bin kere olsun. Öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanı'na, daha sonra Fikri Bey'e çok çok teşekkür ederim. Yolumuz çok güzel. Bunu 50 yıldan beri bekliyorduk.
Yoldan çok memnunum, çok güzel oldu. Hilmi Başkanı'na teşekkür ederim.